Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Titus'un tsunamisini tanıtacağım. Öncelikle kutu içeriğiyle başlamak istiyorum. Yani çok sıradan normal bir kutusu var. Herhangi bir şeyin rastgele bir şeyin kutusu gibi. Yani bunun bayağı kolayca yıpranıp dağılabilir. Onun dışında kutu içeriği olarak bir adet hafif yağ, sonra yedek hardware vesairesi, bir tane bite handle ring ve Loctite. Kutu içeriği bence kötü değil. Bu yağ sayesinde fena değil ama kutusu güzel değil bence. Biraz daha iyi olabilirdi. Onun dışında kelebeğimize gelirsek. Kelebeğimiz yedi yetmiş yetmiş beş alüminyum kabzası var. E, paslanmaz çelik bıçağı var. Ve bıçakta çok güzel bir bitiriş var. Yani çok güzel bir bitiriş var ve çok hoş duruyor. Neyse, onun dışında değinebileceğim. Bu videoda yani önceden bahsetmiştim. Bu videoda bu kelebeği aynı zamanda Bali Plus'ın alüminyum tsunamisi ile kıyaslayacağımı söylemiştim. O yanımda değil şu anda ama bundan bahsetmek gerekirse eğer, yani farklarından ve ortak özelliklerinden bahsetmek gerekirse en belirgin farkları yüzeydeki işlemenin sertliği ve zen pinlerde. Onun dışında çok bir fark yok. Kelebek bakımından e, Titus biraz daha büyük aslında. Onu göstermek isterim size ama yani Titus çok az daha büyük Nor e, Bali Plus'ın alüminyumuna göre. Biraz daha büyük. Aynı zamanda handle gibi, yani şu aradaki boşluk biraz daha fazla. Ama çok bir fark yok. E, Zenpinleri T altı, normal vidaları T on. Bushing sistemli. Güzel bir kelebek. Onun dışında değinebileceğim herhangi bir özellik sesi. Çok güzel bir ringi var. Çınlaması çok hoş. Tutuşundan bahsetmek gerekirse yüzeyindeki işlemelerin derinliği ve aynı zamanda yan yüzeyi çok boş aslında ama şurada çok küçük jim pinler var. Herhangi bir sallamaya çok büyük bir katkısı yok. Hatta neredeyse hiçbir katkısı yok ama var, hiç yoktan işleme. Yani boş değil hiç yoktan. Yani kelebeğin sallaması gayet yerinde. Hoş bir sallaması var. Tutu böyle yani elden uçmuyor kolay kolay ve aynı zamanda yani yerinde bir tutuş da var. Hani o yan taraflar boş olmasına rağmen, yani yan yüzeylerin boş olmasına rağmen öyle troll gibi hareketler, çapkın gibi hareketlerde pek sorun yaşamıyorsunuz. Onun dışında değinebileceğim kelebeğin toleransları, herhangi tap yok. Play'i yani makul düzeyde.
Ama bu kelebekte değinmem gereken bir diğer şey de kronik sorunun olması. Bunu önceki videoda bahsetmiştim. Kronik sorunu aslında bu şeyde yatıyor ve o biraz düzeldi aslında. Düzelmesinin asıl sebebi ise yağ dökme. Gördüğünüz gibi sorun bu. Yani yağladıktan sonra iyice güzel oldu. Yani pek dediğim gibi zaten o videoda söylemiştim. E, sallamanızı neredeyse hiç etkilemiyor ama yani hissediyorsunuz bunu. O hissi kaldırmak için de işte böyle ya tun atacaksınız ki bayağı yani yapanlardan duyduğuma göre zor, yani biraz uğraştırıyor. Normal tunlar gibi değil de olduğu söyleniyor. Yani ben o yüzden pek uğraşmak istemedim. Hiç ellemeyeyim dedim. Boş verdim. Zaten sallanıyor sonuçta. O yüzden pek ellemedim ve hoş yani yağladıktan sonra herhangi bir sorun yaşamıyorum. Daha herhangi bir şeyine değinemeyeceğim herhalde kelebeğin. Daha bir ayrıntısı yok diye biliyorum. Bir düşüneyim. Ağırlığını vesaire hangi şeyden olduğunu falan koyuyorumdur şu anda. Yani bu kelebek bu kelebekle yani Bali Plus'ın Tsunami arasında bir seçim yap derseniz eğer bunu seçerim. Çünkü daha ucuz ve yani sallama açısından daha zevkli geldi bana. Yani ben daha hoş bulduğum için bunu seçerdim. Tabii biraz da böyle kişisel tercihlerden dolayı yani bu sonuçta bunun yüzey işlemesinde dediğim gibi daha bir derin bir işleme var. Burada daha bir sert bir işleme var. O yüzden eliniz hissediyor bu işlemi. Diğer e, Bali Plus'ınkinde ise biraz daha yumuşak bir işleme olduğu için kolay kolay hissetmiyor ve tutuşta da bir kayganlık oluyor. Hani bunu bu tarz şeyler biraz daha tercih meselesi, tamamen size kalmış bir şey. Ben bunu daha çok sevdim. Yani başkası başkasını daha çok sevebilir. Tercih edersem Titus tercih ederim. Evet, bu video bu kadardı. Uzatmak istemiyorum. Herhangi uzatacak bir şey yok zaten. Hadi Allah'a emanet.